Minik Panda ve Kayıp Gökyüzü. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların bambu ormanında Pita adında minik bir panda yaşarmış. Pita her sabah gökyüzüne bakar, beyaz bulutlara gülümsermiş. Ama bir sabah uyandığında gökyüzü yokmuş. Ne bulut, ne güneş, ne de kuşlar. Her yer griymiş. Pita çok korkmuş. "Gökyüzü nereye gitti?" diye sormuş bambulara. Onlar hışırdayarak "Belki bir yere saklandı…" demişler. Pita gökyüzünü bulmak için yola çıkmış. Yolda bir sincapla karşılaşmış. "Sence gökyüzü nereye gitmiş olabilir?" Sincap düşünmüş. "Belki de artık kimse ona bakmadığı için üzülmüştür." Pita'nın içi burkulmuş. Hemen durduğu yerde ellerini gökyüzüne doğru açmış. "Sevgili gökyüzü, lütfen geri gel. Ben seni çok özledim." Tam o anda gökyüzünden bir parıltı süzülmüş. Minicik bir mavi ışık Pita'nın patisine konmuş. Sonra bir bulut, sonra bir kuş ve sonunda tüm gökyüzü geri gelmiş. Güneş parıldamış, kuşlar şarkı söylemiş. Pita mutluymuş. Çünkü anlamış. Bazen bir şeyin varlığını onu kaybedince fark ederiz. Ama sevgiyle çağırırsak geri döner.